Homemade Kimbab by Taha and Mina.
Evet arkadaşlar, bugün kimbap yapacağız. Kimbabı Enis Taha yapacak.
Merhaba.
Ne biçim merhaba lan. Bu gördüğünüz yosunumuz. Bu turşu, Türk turşusu. Bu yumurta, pilav, mayonez. Bu ne? Susam yağı, sosis, marul, havuç, ton balığı, Enis Taha. Ton balığı, Enis Taha ve yosun.
이렇게.
Önce pilavımızı yosunun üzerine genişçe yayıyoruz. Enis Taha yaymaya çalışıyor ama beceremiyor. Annesi yardım ediyor. Enis Taha, anne yardım mı ediyor sana? Ne hayır? Anne, o yanındaki el kimin eli?
Benim.
Benim dört tane mi elim var?
Hayır. 손가락 봐.
Evet.
엄마 손가락 봐.
Misafirimiz geldi.
엄마.
Malzeme çalıyor burada.
엄마.
Sen kimsin Mina, ne yapıyorsun?
<laughs>
Evet. Şimdi böyle marullarımızı yerleştirdik.
这一次我真的睡 着了。
Mina sen ne yapıyorsun?
단무지.
단무지 mi yiyorsun?
단무지는 두 개.
Marulun üzerine turşumuzu yerleştirdik.
나도 나도 이제 단무지 먹는다.
Daha sonra Enis Taha yanına ne koyuyoruz? Ne koydun Enis Taha?
Yumurta.
Yumurta mı koydun? Oğlum tarif etsene, insanlar nasıl yapacak sen bunu tarif etmezsen? Mina abine koydu. Sen de mi bilmiyorsun? Evet, yumurta koyduk.
<laughs> 내가 말했잖아.
Yumurta. Daha sonra ne gelecek Enis Taha? Sırada ne var?
소시스.
Sosis. Sosis geliyor. Evet. Diz bakalım Enis Taha sosisleri. Arkadaşlar bu normalde Kore'de kimbap deniyor buna. Kim dedikleri bu dışında gördüğünüz yosun. Pap dedikleri de pilav içindeki. Ee, bunu işte yabancı ülkelerde sushi roll bilmem ne farklı şekilde tarif edenler de var. Ama orijinali sushi değil bunun. Kimbap yapıyoruz. Evet. Havuç koyuyoruz. Enis Taha sen havuç seviyor musun?
Evet.
O zaman bol bol ye. Evet, en üstüne en üstüne ne koyuyoruz Enis Taha?
Balık.
Evet, ne balığı? Ton balığı. Çamçi. En üstüne mayonezli ton balığı koyuyoruz. Of Enis Taha, bunu nasıl saracağız lan? Patlayacak oğlum bu.
아유.
Hı? 터질 것 같은데.
이 정도가 정상이야.
Patlamayacak mı? Mina kimbap patlayacak gibi görünüyor. Ne diyorsun? Patlar mı sence? Evet. Ve son nokta atışı mayonez. Evet, burada arada gene bir hırsız var, malzeme çalıyor. <laughs>
这一次我真的
Kız.
모르는데?
睡着了。
Ne o göbek?
Çuk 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 çek bakalım oradan. Heh. İşte bu, aynen öyle, süper. Evet arkadaşlar, şimdi son darbe. Sarıyoruz. Fakat muhtemelen saramayacağız.
Olmayacak, olmayacak.
<laughs> Her yeri patlayacak.
Olmayacak.
Video çekiyoruz. Oo evet.
<laughs>
Geliş güzel. Güzel geldi. Süper. Harika. Aha patladı. Kimbab patlıyor.
Baba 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 baba.
Vay. İşte bu. Bunu neden poşetle sardığımızı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yosun sıkı sarılsın diye poşetle üzerine bastırarak sarıyorlar. Vallahi bir şeyler yaptık, bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Ve işte kimbabımız hazır. Mina, nasıl oldu kimbab?
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba Mina. Sen kimbab yiyecek misin?
这次我真 的睡着了。
Ama sen karnını doyurdun, yumurta götürdün oradan, bir sürü şey götürdün.
<laughs> Sosis yiyeceğim.
Sosis de mi yiyeceksin?
Burada.
Evet arkadaşlar, son rötuşlar. Üzerine yağ sürüyoruz, susam yağı. Poşetle sarmamızın sebebi de normalde bunu sarmak için böyle hasır gibi bir şey var özel. Ondan kullanılıyor Kore'de. Fakat izleyici, izleyicilerimiz için bulamazsınız diye poşetle gösterdik bizim hanım. <laughs> Ve kesiyoruz. Şimdi içinden bakacağız. Nasıl bir şey çıkacak. Bakıyoruz. Evet. Arkadaşlar, siz burada olamadığınız için sizin adınıza ben test edeceğim şimdi kimbabı. Şöyle göstereyim size. Kimbab. Aha, aha kimbab patlıyor. İşte kimbabımız bu. Önce Enis Taha test ediyor. Oba, göm bakalım Enis Taha. Mina, sen de test edecek misin? Sen ne yapıyorsun kızım orada, sosisleri gömüyorsun. İşte kimbabımız böyle oldu. Hmm. Gayet başarılı. Bir özet geçeyim. Normalde dışarıda sosisli kimbap yiyemiyoruz. Domuz eti olduğu için. Ama evde helal helal kimbap yaptık arkadaşlar sizin için ve ben yiyorum. Bir sonraki yemek tarifinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Elinize sağlık efendim. E bir afiyet olsun da artık ya. Teşekkür ederim.